EYO Sports Medya'dan herkese merhaba. Bugün çok özel bir konukla birlikteyiz. Türk Telekom'un genel menajeri Önder Külçebaş bizlerle birlikte. Abi hoş geldin.
Merhaba arkadaşım. İyi yayınlar.
Vallahi seni burada ağırlamak çok güzel.
Seninle tekrar buluşmak güzel oldu.
<laughs> Evet.
Kaç sene oldu bilmiyorum ama bayağı, evet, 3 sene oldu.
Vallahi 3 yıl oldu. 3 yıl oldu. Yani 3 yıl önce biz Instagram'da bir yayın yapmıştık.
Evet.
Zaten sen Türk Telekom Genel Menajerliğine geri dönmüştün diye hatırlıyorum ben.
Aa, öyle mi yoksa altyapı sorumlusu muydum?
Evet, altyapı sorumlusu. Doğru, doğru.
Altyapı sorumlusu.
Altyapı sorumlusuydun. Şimdi de daha da önemli, daha da beklentilerin yüksek olduğu ve aynı zamanda daha yoğun bir görevdesin.
Evet.
İkinci ya da üçüncü sezonun olması lazım.
İkinci sene.
İkinci sezonun. Nasıl geçiyor şu ana kadar?
Tabii şimdi geçirdiğimiz sene, daha senenin bittiğini anlamadan <laughs> apar topar yeniden bir takım, bir oluşum kurmak zorunda kaldığımız için bayağı bir yoğun ve yorucu geçti aslında.
Evet.
Ama şimdi gelen arkadaşlarla tekrar kaynaşma, kimyanın oluşma süreci, yeni hedefler, tekrar bir uyandık yani hayata döndük açıkçası.
Evet.
Yani hayata döndük dediğim süreçte aslında Haziran, yani sezon bitti. Temmuz'da bir hadi ne oluyoruz'a, yani takımı bitirmemiz lazım, transferleri yapmamız lazım, antrenör seçimi bayağı bir yoğun geçti. Şimdi işte artık adapte olma zamanı, takımın tekrar kimyasını oluşturma, arkadaşlığı tekrar kurma zamanı. Umarım yapabiliriz.
Zaten geçtiğimiz sezon müthiş bir sezon geçti açıkçası. Avrupa'da gelen inanılmaz başarı, Basketbol Süper Ligi'nde gelen güzel başarı ve güzel gidişat. Bu sezon tabii ki geçmişten gelen de bir beklenti var ister istemez. Az çok bahsetmişken zaten oradan başlayacaktım. Geride kalan sezonu nasıl değerlendirirsin? Çok güzel bir Avrupa'da özellikle başarı. Tekrardan tebrikler bu arada.
Teşekkür ederim. Yani biz ilk gün başkanımız Sağtekin Şentürk, eski hocamız Erdem hocamız ve ben oturduğumuzda hep şunu dedik. Yapıyı nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Nasıl daha kaliteli hale getirebiliriz? Nasıl gelen insanlar, gelen sporcular, antrenörler, kondisyoner kim olursa olsun burada daha büyüyebilir, daha gelişebilir. Aslında hedef ilk buydu. Hala da bu. Yani hedef aslında hani şampiyon olalım, kupaları alalım değil de hani devamlılığı için en önemli şey gelen oyuncu, antrenör, her kimse bu yapıda gelişsin, ilerlesin, büyüsün. Ondan sonra hedeflerine ulaşmada biz ona yardımcı olalım. Aynı zamanda taraftar için de Ankara basketbolu için, Türk basketbolu için de milli takıma oyuncuları tekrar kazandıralım ya da çıkartalım. Bir de tabii ki kendi taraftarımız için her zaman mücadele eden, her zaman savaşan, maçı hiçbir zaman bırakmayan savaşçı bir takım kurmak. Aslında hedefler bunlardı.
Hı hı.
Geçen sene de gene bu hedefle başladığımız yolda hem organizasyon, hem hocamız, hem oyuncular çok büyüdüler, çok geliştiler. Tabii ki burada hani birçok parametre var. Herkes kendi alanındaki doğru işleri yaptı. Kimse kimsenin alanına girmedi.
Erdemcan hocamız da zaten oraya çok hakim ve çok çalışarak geldiği için onun karşılığını herkes aldı çok şükür.
Kesinlikle. Yani zaten Erdem Can'ın gelmesiyle birlikte, NBA'den gelmesiyle birlikte çok büyük bir beklenti vardı Türk Telekom'da ve beklentiler bence fazlasıyla karşılandı diye düşünüyorum. Tabii ki sonu çok daha mutlu bitebilirdi ama müthiş bir mücadele edildi son ana kadar, son saniyeye kadar. Geçtiğimiz sezon çok başarılı geçti. Dediğimiz gibi programın başında da şimdi gelecek sezon daha da büyük beklentiler var. Ama takımda birçok ayrılık yaşandı. Yeniden yapılandırma süreciyle bu sezon çok fazla, bu yaz çok fazla uğraştın başlasan. Erdemcan'ın ayrılığı ve yeniden yapılandırma süreciyle alakalı nasıl anlatırsın?
Aslında yapılandırma yani ister istemez oldu. Çünkü oyuncudan antrenöre, kondisyonere kadar, yardımcı antrenöre kadar herkes çok değerlendi. Şimdi değerlenince teklifler geldi. Teklif gelince hani bizim bütçemiz doğrultusunda savaşabileceğimiz ya da hani tutmak için hamle yapacağımız yakından bile değiliz yani o tekliflerin. O yüzden hani arkadaşların ilerlemesine, hem basketbol olarak daha iyi kulüplere gitmesine ya da maddi olarak 2-3 katı fiyata tekliflere gitmelerine, şeylere gitmelerine, bütçelere gitmelerine bizi gururlandırdı tabii. Bizim birazcık bile emeğimiz olduysa bunda ne mutlu bize.
Kesinlikle.
O yüzden hani bu konuyla ilgili yapılandırma süreciyle ilgili kendi kendine gelişen bir olay. Aslında gönül isterdi ki bütün takımı tutalım, birkaç takviyeyle önümüze devam edelim isterdik ama gerçek dünyada öyle şeyler olmuyor tabii.
Evet.
Yapılandırma sürecine girersek de gene biraz önce bahsettiğim gibi gelişebilecek, sıçrama yapmak isteyen oyuncuları seçtik. Hepsinin bir hedefi var. Hiçbiri hani böyle hedefsiz ben geleyim burada bir iki sene daha oynayayım ondan sonra bakarız da kafasıyla gelmediler. Hepsinin ya Euroleague hedefleri var ya A milli hedefleri var. O yüzden umarım yani tekrar bunları oluşturabiliriz. Yani bizim hedefimiz gene değişmedi.
Hı hı.
Maç kazanıp kazanmadan bağımsız herkesin geliştiği, ilerlediği hem karakter olarak hem ahlak olarak hem de basketbol olarak ilerlediği bir organizasyonu sürdürmek istiyoruz.
Kesinlikle. Ya şimdi bu arada sen yanımdasın diye söylemiyorum bunu. İyi bir, sağlıklı bir aile ortamı, kulüp ortamı yaratmak aynı zamanda genel menajerlerin de çok önem gösterdiği durumlardan bir tanesi.
Tabii ki. Tabii ki.
Siz bu durumu çok fazlasıyla yaratmışsınız. Yani bu dışarıdan çok iyi anlaşılıyor.
Teşekkür ederim. Yani hepimiz aslında senin söylediğin gibi bütün yani çoğu zaten eski takım arkadaşım genel menajerler. Herkes bunu kurmak ister. Bütün doğruları yaptığında da bazen olmuyor. Bazen bir sürü hata oluyor ama <laughs> geçen sene de öyle bir şey vardı.
Evet.
Yani bir tabii ki hatalarımız oldu ama bir ilahi güç vardı ve bizi destekliyordu. Bunu da hissediyorduk yani. O biraz böyle pozitif kalmayla da ilgili.
Hı hı.
Söylediğim gibi inşallah onu tekrar sağlayabiliriz tekrar. Önemli olan o zaten bizim.
İnşallah. Yani Türk Telekom markası organizasyon olarak çok kıymetli bir organizasyon haline gelmeye ve devam ediyor daha doğrusu. Umarım bu sezonda Avrupa'da özellikle devam edersiniz. Yeni sezonu soracağım. Yeni sezonda çünkü koç dahil kadroda büyük değişiklikler yapıldı. Neler söylersin?
Koç, ilk önce koçtan başlayayım. Koçumuz da Çıkış hani de olan bir antrenör. Kabaletist'te iyi işler yaptı ve hani Sırp ekolünden geliyor.
Evet.
Basketbolu biliyor. Aralarındaki fark sadece bu hocamız biraz daha oyuncuların alan vermeyi seviyor. Nasıl alan vermeyi seviyor diyeyim. Yani çok sistemli bir organizasyonda bütün rollerin belli olduğu, her varyasyonun belli olduğu değil de onun sistemi, bunun sistemi biraz daha oyuncunun daha fazla setin her alanında inisiyatif aldığı ve maçın işte içinde kendi kararını da uygulamak istediği bir organizasyon kurmak istiyor.
Hı hı.
Saygı duyuyorum. Şu ana kadar gözlemlerim benim de hoca hem Türk oyuncuları hem yabancıları hem o harmanlamayı izliyor, takip ediyor ve bahsettiği bu Antalya'dan döndükten sonra Ankara'ya artık iyicene tamamen basketbol ve buradaki iki turnuvada verdikleri reaksiyona göre roller biraz daha şekillenip detay çalışacağız dedi.
Hı hı.
Açıkçası ben de merakla bekliyorum çünkü hani az çok Türk antrenörlerde daha iyi anlayabiliyorsunuz başınıza gelecek şeyleri. Bizim için de hani biraz daha yolda anlayabileceğimiz, yolda daha fazla destek olabileceğimiz bir organizasyon var şu anda.
Hı hı.
Çok iyi niyetli ama çok çalışkan bir adam, çok böyle verici babacan bir insan. Hep onu konuşuyoruz. Yani böyle insanlar görünce de başarılı olsunlar istiyorsunuz. Hani benim kurumda olmasa bile ben başarım olmasını isteyeceğim bir insan. Umarım hep beraber tekrar güzel bir sezon geçiririz.
İnşallah. Yeni sezon hazırlıklarını sormaya devam edeyim ben. Şu anda Antalya'dayız. Nirvana Cosmopolitan'da. Burada çok güzel bir organizasyon var. İçeride mesela şu anda summit dediğimiz zirveler gerçekleşiyor. Çok değerli, çok kıymetli Türk basketbol isimleri var. Çok güzel bir organizasyondayız. Siz de turnuva oynamak için buradasınız. Bu akşam da CSKA Moskova ile oynayacaksınız. Nasıl gidiyor yeni sezon hazırlıkları?
Gayet iyi gidiyor. Söylediğim gibi bir süreç var. İşte insanların birbirini tanıması, neleri yapabileceklerini görmesi için güzel bir kamp dönemi oluyor. Bizim şu anda çok maç yapmamız lazım. Gerçekten Bosna'da başladığımız süreç burada Antalya, ondan sonra tekrar döndükten sonra Yalçın Efe turnuvası bizi biraz daha işte lige iyicene hazırlamış olacak.
Hı hı.
Ama tam %100'ünü de hazır mısın diye sorarsan kesinlikle değiliz. %100'e daha uzağız. Umarım Yalçın Efe turnuvasında çok daha hazır. Ondan sonra artık lige lig geldiğinde iyicene tam hazır olmuş oluruz. Önemli olan burada bütün takımlara da hani sağlıklı, başarılı bir sene diyorum.
Hı hı.
Her şeyin başı sağlık çünkü.
Aynen öyle.
Yani bizim James Palmer Bosna'da sakatlandı ayak bileğinden. Tabii ki hemen dengeler değişiyor. Hele şu dönemde o dengelerin değişmesini istemiyoruz. Takım iyicene birbirini tanısın, birlikte oynasınlar diye.
Şimdi sence bu sezon genel olarak Türkiye basketbolun Basketbol Süper Ligi'nde nasıl bir sezon olur? Geçtiğimiz sezona nazaran.
Valla geçen sene çok kıran kırana geçiyordu. Bu sene Galatasaray'la Beşiktaş bir daha bir vites arttırdılar.
Çok iyi kadrolar kuruldu. Evet.
Ve bu kaliteyi çok daha bir de hani taraftar büyük camialar. Ben basketbol adına ligin kalitesini daha da arttıracağını düşünüyorum. Herkesin merak ettiği kulüpler var. İşte hani Erdemcan Anadolu Efes'te ne yapacak? Fenerbahçe'nin akıbeti nasıl olacak Euroleague'de?
Evet.
İşte Telekom muhteşem bir sene geçirdi. Bu sene nasıl olacak? Bursa değişiklikler oldu. Hani Beşiktaş Galatasaray yapılanmaya girdi. Tekrar bütçeleri arttırdı.
Karşıyaka yine aynı şekilde istikrarı koruyacaktır.
Karşıyaka belli bir istikrarda zaten yapıyor. Koruyacak mı? Yani güzel bir sene bizi bekliyor gibi <laughs> görüyorum ben yani.
Evet.
Bayağı bir çetin geçecek.
Kesinlikle. Abi de son olarak şunu sorayım. Şimdi Türk Telekom olarak aslında programın başında biraz bahsettin sen. İstikrarı korumak ve aynı zamanda bünyenize kattığınız oyunculara, koçlara, staff'a genel olarak değer katmak, kalite katmak istiyorsunuz. Hedefleriniz, en temel hedefler bunlar. Çok da güzel sözler açıkçası. Genel olarak bu sezona dair hedeflerinizden ve Türk Telekom organizasyonuna neler söylemek istersin?
Şöyle en başta tabii ki organizasyonun devamlılığını istiyoruz. Geçen sene detay anlamında eksik gördüğümüz birçok şeyi düzelttik. Bu sene de yenilerini ekledik. İşte birkaç tane daha sponsorumuzun destekleriyle işte salonumuza lunch hizmeti alıyoruz mesela. Saha içi ve loca satın alanlarda lunch hizmeti vereceğiz. İşte bir tane vitamin sponsorumuz var. O supplement sponsorumuz sayesinde bir maskotumuz olacak. Çünkü çocuklar çok talep geliyordu. Yani biz organizasyon anlamında şimdi pota arkalarından baskı oluşturamıyorduk. Oraları tribün yaptırmaya çalışıyoruz. Organizasyon anlamında her şey daha iyi olsun diye uğraşıyoruz. Tabii ki kondisyon salonu geçen sene yenilemiştik. Erdemcan hocamızın da katkılarıyla bir mutfak oluşturmuştuk. Onları da daha iyi hale getiriyoruz. Yani organizasyon anlamında yapabileceğimiz sınırlarımızda pek de sabit kalmadan sınırlarımızın dışına çıkarak her şeyi zorlayarak organizasyon muhteşem hale gelsin istiyoruz. Hiçbir zaman muhteşem ve mükemmel olmaz ama biz elimizden geldiğince bunun için çalışıyoruz. Onun dışında saha içi tarafı da söylediğim gibi geçen sene en son maçı 8500-9000'e yakın kişi oynadık. Bu çok güzel bir şey. Bunu kaybetmemek lazım. Taraftarlar da kazandıkça gelirler. O yüzden inşallah kazanan kazanmasa da her zaman o son ana kadar işte savaş veren takımı görmeleri lazım.
Zaten Ankara basketbolu denince Türk Telekom ekolü her zaman akla gelir. Süper Lig'in daimi olması beklenen, daimi olması istenen ekiplerden bir tanesi her zaman. Umuyorum bu şekilde devam eder abi. Bu sene geçtiğimiz sezondan daha başarılı olur inşallah.
İnşallah.
Özellikle Avrupa'da.
Çok teşekkür ederim. Bir de söyledim ya, Telekom'un hani isimler değişebilir, yönetimler değişebilir. Artık yakaladığı standardı başarı anlamında demiyorum. Yani bu kazandığı misyonu devam ettirmesi lazım. Hem organizasyon anlamında hem takımın hedefleri ve savaşçılığı anlamında. En önemli şey bu bence.
Bence de öyle. Umuyorum başarıyla devam eder abi bu sezonda.
İnşallah. Çok teşekkür ederim davet ettiğin için.
Ben teşekkür ederim. Önder Külçebaş'la birlikteydik. Önder abi tekrardan çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.